6 Queen, 6 King, 2 şey mi?
İki Joker.
2 Joker.
Hı hı.
6 King, 6 Queen, 2 Joker.
Joker sende değil mi lan?
3 Queen dedi. <clears throat>
Basmıyor mu?
Bastım ya.
Bas bas. Öyle her üç kart açılmaz oğlum.
Oo, iki
Ya.
Oğlum dördü bendeydi lan.
Joker'i de almış ama.
Kanka benim ele bir görseniz var ya kafama sıkacağım ya. 4 ace geldi oğlum ya.
Her üç kart açılmaz, bunu unutma.
Kanka 4 ace geldi bana ya.
Bak 3 kart oyunu manipüle eder ya her zaman, unutmayın. Atılan 3 kart.
Oğlum o ne kadar berbat bir eldi ya.
Doğru lan. Değil Devil. Devil mı lan?
Keşke Devil at.
Ben gidiyorum.
Oğlum bu Devil ne işe yarıyor lan? Direkt mi öldürüyor acaba?
Bilmiyorum.
Bu Devil muhabbeti ne ya?
Herkes sıkıyor.
Aynen.
Ha. Herkes sıkıyormuş kanka. Da bizde Devil yok. Me and the Devil olacak yani. Bak bu attığı Queen değil bence kanka. Bak hep böyle yapıyor.
Onu nasıl hissettin lan? Keşke devir atsaydım.
<laughs> Bak ne dedim Apo?
Evet.
Oğlum Mastermind ya. Free Queen.
Yemedi kanka ya.
<laughs>
Joker'le mi açmış lan? Apo tekte ölürsen yine.
Evet, Joker'le açtı.
Oğlum şey yapmasaydın keşke ya. Direkt demeseydin.
Yo, Joker'le ne bileyim ya.
Kanka birinde Devil var ha. Devil sende mi?
Hayır.
O zaman bunlardan birinde.
Aç aç.
King şu an kalmadı herhalde masada. Ne diyorsun Apo? Ay. Kanka sen direkt öleceksin gibi ya Apo.
Buffalo güle güle.
Ölmedi amına koyayım.
<coughs>
Ne King mi kanka? King mi açıyoruz?
Aynen.
<coughs> Allah. Açtın mı harbi iki King?
Dene bakayım.
Diyorsun.
Dene la dene.
Aynen. Dene dene. Bir kurşunum var zaten.
Yok denemeyeceğim ya. O neymiş kanka?
Bak bak bak. Buffalo var ya çok eşeksin ya.
Allah.
Harbi çok eşeksin. <laughs> Şaka yapmıyorum. Hiç kafan çalışmıyor Buffalo senin ya.
<laughs>
Sen bu oyunu oynama.
Öldü mü bir de? Ay ölmedi.
Gerçekten bak.
Şanslı da anasını satayım.
<laughs> Hayır. Buffalo var ya es geçse devir atacaktım, açacaksın onu. Hepiniz gidiyordunuz.
Ne lan bu? Ace mi? Ace mi? Lan.
Niye açmadın lan?
İstemedim.
Bir tane gelmez mi lan insana?
<laughs>
Bir tane gelmez mi lan insana?
<laughs>
O meme kurtardı yine kanka.
Totem tutuyor. Totem kurtarıyor oğlum, totem kurtarıyor.
Allah meme hayatta tuttu yine.
Biraz daha bakayım, şanslı olsun.
Ace mi açıyoruz?
Hı hı.
Ah be. Devil atacaktı. Çok güzel olacaktı.
Oğlum. Sen mi yarattın, sen mi yarattın lan? Ha?
Ben devil attım vallahi, kolpa yok.
Hamci bir aç bakayım ya.
<laughs> Lan. Oğlum bu oyunu çok seviyorum ya.
Kanka ben niye yiyorum bunları ya?
Bu arada
Öldüm deme bir daha amına koyayım.
Hamcı'da eğer ölmezsen
Yok be.
Oy. Tamam.
Hamcı'da bundan sonra ace kalmadı.
Baba bu oyun manipüle oyunudur.
Oğlum
Bunu hiçbir zaman unutmayın.
arkadaki ayı sapık gibi bakıyor lan. Şimdi fark ettim.
Ace mi açıyoruz?
Yok, King.
King mi?
Hı hı.
Oğlum hanginiz kolpa attı lan? Ha?
E kanka yemesini.
<laughs> Hanginiz kolpa attı doğruyu söyleyin.
Hamcı attı.
Ya abi.
Ben doğruyu söyledim mi?
Hamci kanka nasıl bir şey açıyorsun ya?
Hadi aç oğlum madem merak ediyorsun. Aç o zaman.
Ben kolpa sıktım. Bak adam akıllı söylüyorum.
Bence Hamci
Kolpa benim.
Tamam açmıyorum o zaman.
yalan söylüyor. Hamci yalan söylüyor. Hamci yalan söylüyor.
Açmadı.
Hamci yalan söylüyordu bence.
Ya ben de diyorum bende var bir tane, o açtı o açtı.
Zor değil açtı. <laughs>
Oğlum salak mısın ya bu Falo.
Kanka hepimizi siktin ya.
Vallahi kafası çalışmıyor bu Falo'nun ya.
Yarrağı yedik, ben öldüm.
Ulan elindeki bir tane doğru.
Ya keşke diğer el açsaydık bari.
Ananı oy.
Oho, kimse patlatmadı.
Oha oğlum, o ne amına.
Ya bu falan eşekliğine. Kendisinde %50 şansı var. Elindeki kartın biri doğru biri yalan. Atsana doğru kartı, devam et. Bir tane kartın kalıyor zaten.
Ne açıyoruz, King mi?
Hı hı.
Bir şansım deneyeceğim ya.
Oo, imkanı yok. Hancı aç direkt.
Yok doğru. Bence doğru, öyle hissediyorum.
Oh. Niye açmadın?
Yemiyor.
<laughs>
Meme şeyi tutmayacak böyle, onu hissettim. Kanka malsın ki. Hakikaten malsın ki.
Ya kanka yeter be.
<laughs> Ya bu falan tam eşek ya diyor.
Amına koyayım, 50-50 atıyoruz ya. Yarraydık, videoda çıkmadı amına koyayım. Hadi görüşürüz kanka.
Hayda.
Belanı sikeyim Apo.
<laughs> Kimse gitti.
Ya kanka ya. Ya hem kendini öldürttün hem beni öldürttün amına koyayım ya. Adam ne atarsa blöf diyorsun kanka.
Hacı benim elimde iki tane kart kalmıştı.
Three Queens.
İkisi de fake'ti amınım.
E,
Hangisini atsam
Evet Daremo.
oğlum tamam
atsam.
Daremo gitti arkasında Daremo.
atsaydın yine. Belki adam
Maalesef.
Adam blöf dese gene sıçtıydım
demeyecek blöf yapıyor diye.
Yoktu ki elimde, ne yapayım.
amına.
Direkt açılacaktı.
Ama kurtuluyorsun yani bir şekilde.
Memeler sağ olsun.
<laughs> Lan ya. Ya bu falan eşekliğine iki tane mermi yedim boşu boşuna.
<laughs>
Boşu boşuna iki mermi yedim ha. Hmm. Öyle mi dersin? O zaman ben de üç tane atayım. Olur mu? Hmm. Daremo. Ah Daremo.
Kanka elimde 5 tane şey var.
Deramo.
Kral var.
Ah Daremo.
Adama 5 king gelmiş amına koyayım. Deramo da yaptı ya. Aa.
Amına koyayım ya. Bu kadar da bal olmaz ya.
Meme. Meme.
%50'ye düştü Daramo.
Ne %50'si oğlum, son mermi amına ölecek.
He aynen son ben pardon. Bundan sonra sıçarsa ölür.
Ölecek kanka. Evet, sıçarsa ölüyor.
Şey diğeri.
Mecbur açacağım.